Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Şimdi size başka bir duanın ve başka bir muskanın iç yüzünü göstermek istiyoruz ve gördüğünüz gibi bu e, fotoğraf elden yazılmış, üstünde harfler yazılı ve üstünde evlilik yazılı. Ve üstünde bir adam fotoğrafı var ve adam sıfatı var, yazılmış, çizilmiş elden, üstündeki olan tılsımlar var ve bunu kaldıran insanın üstüne tabii ki bunun e, bu hele tamamlanmamış şekli olabilir. E, bu foto, bu çizimin ve bu çizimin üstüne e, telkinler olacak, okunmalar olacak ve bu okunmalardan sonra bunu sana verecekler. Üstüne ve hüddemleri çağrılandan sonra sana verilecek ve bu hüddemler senin çevrende olacak ve sana insanları çekecek üstüne. Erkekleri ve yoksa e, hanımları sana celbedecek. Yani herkesin ihtiyacına göre. Bayan ve yoksa erkek olan da ikinci taraf sana celbetmek için ve seni onların gözüne şirin göstermek için yapılan bir büyüdür. E, bu dua aslında bu duanın aslı insanların gözüne seni şirin göstermek için çağrılan hüddemler vasıtasından bir büyüdü aslında. Ve bu büyüyü sen, bu büyüden evlensen ve bunun sonu ne olacak? Ne zaman namaz kıldın, zikrettin, dualar okudun ve Allahu Teala'ya döndün, o zaman senin evinde sıkıntılar yaşanacak ve hüddemler seni terk edecek, senden uzaklaşacak, kocanın gözüne, e, kocanın gözüne çirkin görükeceksin ve yoksa eşinin gözüne çirkin görükeceksin ve aranızda sıkıntılar olacak. Eşin başka bir tanesine kaçacak yeniden ve aranız bozulacak. Yani şeytanın yaptığı evlilik sonuna gitmez. Bir insan Allah-u Teala'dan hayırlısını isteyip de dua etmezse ve gerek olan duaları yapmazsa ve gidip böyle gördüğümüz gibi böyle büyüler, çizimler, tilsimlerden evlenirse, şeytanın vasıtasından evlenirse tabii ki sonu ne olacak? Harabe olacak, o ev yıkılacak, boşanılacak ve böylece aziz kardeşlerim, bacılarım, sizlere biz bu metafizik aleminde görmediğimiz şey kalmadı. Dualar, muskalar, tilsimler, havasçılar, hüddem hocalarının yaptıkları tilsimlerle siz evlenirseniz sonu kün feyekun olacak. Çocuklarınız yetim kalacak, dul kalacak siz. Neden? Şeytan hiçbir işi tamamlamaz. Şeytandan hayır gelir mi? Sadece bu şeytandı. Gördüğünüz gibi fotoğraf da şeytana benziyor. Yani şeytanın elçiliğinle, şeytanın elçiliğinle e, evlenirseniz sonunda arada kalırsınız. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.